Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Brookhaven videosu. Ve bugün Brookhaven'daki bug'ları göstereceğiz.
Evet, ben de varım.
Oo, evet, aş gibi oldu bak.
Evet, çok iyi. Aa Miraç. Aha Miraç bak.
Taş gibi oldum bak.
Miraç, Miraç bir tane kız kaptım bile.
Neyse boş verin. Gelin.
Ben de geldim arkadaş.
Neyse ben de ben seni öldürdüm.
Aga, oğlum oğlum siz.
Miraç sen bana bak arkada. Ulan
Oğlum.
Uy Miraç kız da kaptın.
kız benim yanıma oturdu.
Miraç sen kız da kaptın. No.
Kaçın oğlum, kaçın.
Ben kız kaptım bırak.
Abi ben kaptım kızı.
Oğlum kız var.
Aa Miraç geldi. İs, is, isteyen.
Oğlum dur, oğlum durun bak, şu arabaya gelin. Benim seçtiğim arabaya gelin.
Ben koşarak geliyorum.
Koşun koş koşun koşun gelin.
Bekle. V D O D yüz.
Arkadaşlar yeni özellikler geldi. Ben hemen şu şu şey otobüsü alıp şey yapacağım.
Evet.
Tamam yaptım, hadi gelin.
Bay bay.
Burak gel bak. Muhammed üste bin, üste.
İşte tamam hocam bindim.
Programlar var.
Bekle tam binemedim. Tam binemedim.
Binin.
Seni tepene binmek istiyorum bekle.
Tamam bin.
Miraç neredesiniz oğlum?
Oğlum biz buradayız. Bak oğlum sen nereye gittin? Dur almaya geliyor seni.
Oğlum kızlar benim peşimden geliyor.
Tam bindim.
Emin misin?
Evet.
Ben de öyle gözükmüyor ama ha.
Ben geldim.
Karalas karalas.
Gel gel, bin bin bin. Oğlum gel gel hemen bin.
Bin, bindim oğlum. Oğlum.
Kız geliyor oğlum, kız geliyor.
Oğlum kız benim peşimde.
Bas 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 bas. Bu kız sapık çıktı, basın.
<laughs> Lan e -e.
Kanka bak. <laughs> Bak.
Erkekler her zaman sapık olur, sonra kızlar sapık olur.
Bağırmayın.
Tamam.
Ben kapıyı çekiyorum tamam. Tamam sen nereye?
Ben buraya gidiyorum.
Oha.
Ne ne?
<laughs> Aga koşun koşun gidiyoruz.
Tamam. Hadi bay bay. Hadi kapıyı kapat.
Aa.
Tamam.
Oturuyorum ben.
Burası iyi. Ha?
Oğlum. Oğlum kız ayla.
Tamam abi bak burası iyi.
Gelin.
Olur. Ay.
Gelin buraya. Tamam gelin. Arkadaşlar şimdi The Brookhaven'daki bug bug'ları göstereceğim. E
Arkadaşlar ilk başta bir. Benim bug'ım.
A,
Arkadaşlar bir tane at çıkarıyorsunuz.
Wolf.
Bekle. Abi bak ben kendi bug'ımı kendim yapacağım. Arkadaşlar wolf yazıyorsunuz.
Wolf. Tamam yazdım kanka.
Böyle yapıyoruz. Ata biniyorum.
Ata bindiğimizde he, oha helikopter helikopter.
Ve ben helikopter.
Kardeşim helikopter.
Var. Ben buldum arkadaşlar. Bir yerde ben Muhammed Ali yanlışlıkla Icardi modunu yapmıştık. Değil mi Muhammed?
Ee, ben şey benim şey acaba şey benim adımın at, atımın ismi ne olsun atımın?
Ay çarptı, çar, çar, çarptı beni Allah. Allah beni çarptı. Allah beni çarptı Miraç.
Atımın adı Ali Cabbar.
Miraç.
Ali Cabbar.
Miraç. Miraç Allah beni çarptı.
Efendim. Sus lan bak, gerçek çarpar Allah.
Tövbe tövbe tövbe.
Bekle ben bir resim çekip geliyorum.
Ben de
Abi benim ata ne oldu?
Oğlum senin at. Aga.
Oğlum.
Ananı çarptı
Mehmet gel gel Mehmet gel. Oğlum bana ne oldu? Arkadaşlar bir tane daha bug buldum.
E, Wolf'u sildiğinizde böyle oluyor. Oğlum şu anda şey, da şey benim altımda at var mı? Mehmet oğlum bir baksana, benim altımda at var mı?
Neredesin?
Bak buradayım.
Oğlum sen nasıl yaptın?
Aa gördüm seni.
Ben hiç hatırlamıyorum o bug'ı.
Hı.
E oğlum sen atın üstündesin.
At oldu.
Geliyorum Miraç.
Tamam. Ha. Oğlum oğlum hadi. <laughs> Otobüs atlayın, otobüs kalkacak.
Bak bu sefer ben süreceğim. Ben bu sefer süreceğim.
Tamam al sen sür. Ben ama ben üste binerim ha.
Ha. Oğlum.
Ferrari geldi.
Oğlum.
Ben bindim. Tamam hadi. Maç üstte ben bineceğim kanka. Oğlum ya neyse ben arkaya binerim. Burak sürsene.
Bekle.
Tamam dur lan.
Yolu açtım hadi. Motorumu sürdüm.
Oğlum aracın kilidini aç.
Dur. Dur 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 ben bir bineyim ha.
Ama aracın kilidini aç.
Açtım.
Tamam bekle.
Sür.
İlk başta bir şey yapacağım.
Ama Wolf yazacak ne?
Hayır hayır. Ama şurayı değiştirsene.
Değiş değiş değiştireyim.
Anne.
Hangisini istiyorsun?
He bak bu güzel.
Ya abi ya bu ne?
Oğlum, oğlum senin normal sesi bizim otobüsler işte.
Giremiyor işte. Anne.
Yok oğlum ben bunu sevmedim.
Anne. Anne.
Ben ben size iki katlı otobüs yapacağım.
Tamam. Ama sen bir de şey yapsana.
Ella.
Oğlum aracın kilidini aç, hala ilerleyemiyorum.
Açık. Oğlum sen çıkar sen.
Bekle.
Sen çıkar. Sürüyorsun.
Muhammed sana ne oldu?
Ne? Var.
Mehmet var.
E bende yok. Muhammed de havada kaldın.
E bir şey olmaz, hadi devam et sen.
Mehmet Mehmet bende var, sür. Aga şimdi şimdi şey bir tane şey, ev alacağım ben.
Ben de alacağım ben.
Hayır oğlum ben alacağım ben.
Allah belanı versin, ben bindim.
Oğlum otobüs kontrolünden çıktı.
Gidiyor gidiyor oğlum, boş ver.
Ne yapayım? Diğerini alacağım ben, diğer evi.
Oğlum otobüs gitti.
Al ben sildim. Hadi oğlum bakın. Şimdi arkadaşlar şimdi oğlum oğlum hepiniz bir tane şey A T V alın. A T V ile gideceğiz kanka.
Tamam direkt alıyorum. Hocam aldım ben. Bekle aldım.
Bek.
Mant oğlum mant mant mant
Oğlum beni bekleyin.
Yemin Ya Miraç ya ben istiyorum.
arkama binme. Oğlum git A T V al, sen A T V sürmesini bilmiyorsun.
Fakirim ben, ben fakirim.
Tamam.
Arkadaşlar lütfen bize şey yapın.
Like atın.
Roblox hesaplarımızı belki açıklamaya koyabiliriz. Lütfen aranızda Robux'lu Roblox oynayanlar varsa lütfen Robux atsın.
Evet arkadaşlar.
Help me please.
Arkadaşlar lütfen.
Help me please.
Hadi Burak, ma Burak biz çoktan geldik. Mehmet maç şimdi ise di, di ben sana.
Allah'ım ben yapabilir miyim?
Oğlum hayır. Hmm, biriniz nasıl omuzlar isteği atsınız. Benim
Gel ben sana atayım.
Attım ben.
benim göstermem lazım.
Ben attım.
Bekle atıyorum.
Atmadınız omuzlar, omuzlar oğlum omuzlar.
Ya bende error verdi bende.
Attım.
Ben gözükmüyor.
Dur.
Attım.
Heh. Bırak şimdi şeye bin. Ama hiç oyna. Oğlum sarıya bin. Bir şey olmaz. Fark etmiyor. Oynatma sakın. Eve ışınlanıyorum. Ve motorlu uçma bug'ı.
Ama ben de gözükmüyor.
Oğlum ya niye indin?
Tamam tamam. Yeniden ışınlan.
Arkadaşlar eve ışınlan diyoruz.
Bek bekle bekle yanınıza geliyorum.
Ve hormonun babanı.
Biraz bekle sen sakın kıpırdama.
Oğlum niye indin? Motor da
Kıpırdamayın bekle.
Bak bu sefer ben seninle ışınlanacağım.
gitti. Oğlum dur indim. Dur ben bir ineceğim.
Bekle Miraç.
İndim, motor gitti.
Miraç sen bende yok oldun. Dur bir de ben seninle ışınlanayım.
İndim. Oğlum <laughs> e evimi soyacaklar. Neyse boş ver evi.
Oğlum evin kaç numara?
E, evim bakayım. E, Roblox on altı.
Işınlandım.
Hadi gelin. Arkadaşlar şimdi şey, şey benim bildiğim bir tane bug var. Ben şey oğlum ben şey e,
Oğlum kapıyı aç.
Aa bu, be, bu senin kasanı soydu az önce çocuk.
oğlum ne yapayım ben e, ben lo, no, normal Roblox. Oğlum gelin hadi.
Miraç oğlum ben öyle bir tane bak biliyorum ki.
Çocuk senin.
Oğlum ben de biliyorum. İlk önce benimki. Oo, hadi. Bırak sen de bir tane A T V çıkar.
Ya bana ne ya? Ben kendi kendime çıkaracağım. Tır çıkaracağım ben.
Tır mı? Dur oğlum ben de yanına bineyim.
Dur oğlum. Hatırladığım kadarıyla bir tane bug vardı. Ben şunu açayım. Tamam. Kasa açıldı. Ay Mater ya. Çıksana sürücü koltuğundan.
Ben nereye bineceğim?
Sen binme.
Ya bekle biraz es samına. Bekle birazcık ben.
Aldım aldım omuza işte attım.
Yuppi.
Mehmet Fatih kafaya bakın arkadaşlar. Fatih mi?
Aga bak ışınlanıyorum. Çok uzak bir tane noktaya.
E bende olmadı.
Bende olmadı.
Bende olmadı.
Bende olmadı.
Böyle bir bug yok.
Hayır oğlum vardı.
O nasıl bir bug'dı ya? Heron Papi göstermişti. Bana bir bug göstermişti. Aga şimdi bakın.
Aga dur lan.
Oğlum.
Nereye gidiyor otobüs?
Oğlum sen bisiklet falan alın. Bisiklet falan alın. Bak inan omzumdan. Araba alamıyorum senin yüzünden.
Oğlum ben neredeyim?
Işınlanma bug'ı.
Oğlum ben nereye gittim? Işınlanma bug'ını buldum.
Neredesin?
Aga ben reset çekiyorum Muhammed.
Abi bekle bekle. Siz hangi evdesiniz?
Aga he, oğlum hepiniz reset çekin, reset çekin.
Oda ikiye gelin. Aga sen de çek. Bekle Miraç.
Ben çektim, gelin.
Miraç bak benim var.
Oo, oo oğlum sen nasıl bug yaptın? Aga dur. Benim bir tane bildiğim bug var. Hemen şeye gelin. Oo, o motor olan yer var ya, oraya gelin. Koşun koşun. Benim bildiğim bir, bir bug vardı. İnşallah amin inşallah çalışır.
Mehmet nasıl gidiyorum ben?
İnşallah çalışır. Buraya geliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle geliyoruz. Aha oldu. Yes, yaptım.
Aha.
Ne yaptın?
Bobby on beş kırk beş oldu çocuk.
Ya oğlum. Dur bakın tekrar yapacağım. Bakın hep hepiniz gelin.
Ne yaptın?
Bakın şu şey oyun aletlerine geliyoruz. Ondan sonra içe giriyoruz. Sonra arkamızı dönüp ilerliyoruz.
Sonra ışınlanıyoruz.
İlerlemiyor. Hayır, ışınlanmıyoruz. Ben şunu da yapayım. Şöyle yapıyoruz. Şöyle geliyoruz. Oğlum, oğlum bu kız Burak yazıyor. Git lan.
Dur dur ne yazacağım?
Ne oldu lan senin manitan mı?
Ne yazdım?
Git lan. Git lan.
Ya Miraç ya bence kıvırcık.
Kam tam tan kamdan uzak dur.
O herkes bana sevgili olarak diyor. Bak ben ne yazdım?
Aga hadi git. Hadi git yanımızdan.
Oğlum bana ne oldu? Miraç.
İşte bak o, o bug'dan yaptın sen.
Hı hı.
Bir ben yapamadım oğlum. Bobby.
Ya ben yapamıyorum neden?
Aa zıplayınca bozuluyor.
Aha ben de yaptım.
Ya, ya ben de kıvırcık yok mu ya?
Oo ben zombi, durun.
Ya ben de ama bana bana
Arkadaşlar ten rengimi değiştireceğim. Ten rengimi.
Oğlum birisi geçiyor. Herkes bana çiçek veriyor. Herkes bana sevgili olarak diyor. Oğlum bütün kızlar bana dadandı.
Aa ben zombi.
Bütün kızlar benim peşimde yazıyor.
Eee. Neyse neyse başlayın. Ben kendi rengimi hop yapayım. Hop kara kaslı. Hadi gelin oğlum benim bit.
bana. Ananı bırak kız bana silah fırlattı.
Oğlum es, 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 siz gidin ya. Bir tane video çek çektik. Rezil ettiniz oğlum videoyu.
Aa, özür dilerim Miraç abi. Elini ayağını öpeyim lütfen beni.
Gel oğlum gel. Bisiklet al, beni takip et. Bu bak orada anca boş boş şeylerle uğraşsın.
Ben kaykayla geliyorum.
Arkadaşlar. <laughs>
Kaykayımı çıkardım Miraç. O omuzumdaki kaykayı çıkardım.
Tamam. Senin omzunda kaykay mı var?
Evet.
Ha doğru.
Ana ben ne oldu? Oğlum kıpır.
Bak.
Oğlum hareket etmenin bug'ını buldum. Ama evden eve ışınlanabiliyorum.
Aga.
on bir numaradayım.
Aga.
Hı.
Aga reset çek.
Heh bozuldu. Oh.
Oğlum on beş beş sekiz isideyiz. Buraya bir tane merdiven koyuyoruz. Maç gel çıkalım merdivene. Aa yanlış koymuşum, pardon.
Çıkamıyor.
Şöyle baktım. Ulan benim kafama niye koyuyor?
Sana ne oğlum senin.
Hoba Miraç yanlarınıza geldim.
Gelin şimdi bakın şu işinin üstüne çıkacağız.
Ha biliyorum ben.
Şurada bir tane ışık var. Ona basacağız.
Hayır abim ben onu Muhammed Ali'ye gösterdim.
Basacağız. Aa, olmuyor.
Hayır abi. Onun için başka şeyler daha yapmamız lazım.
Ha bir tane daha şey almamız lazım. Bir tane şey almamız lazım.
Ama o zaten o şeyi başka yani bir tane evde var. Hatta gel bak ben sana göstereyim.
Evet oğlum ben biliyorum o evi hemen. Oğlum oğlum hemen şey gelin.
Hayır hayır ama ben çıkarttım. Ben çıkarttım.
Sen neredesin? Ha, geliyorum geliyorum. Evet oğlum o se o se evden ben de <laughs> çıkartacağım.
Hayır hayır ama ben çıkarttım çıkarttım.
Oğlum ben aldım bile o dem alacağım. O, oğlum hepiniz on dört on dört numaraya gelsinize.
Yok ya bakayım benim ev. Benim evde on yedi numara.
Tam dur geliyorum on yediye. Oğlum ya.
Evin kapısını kilitledim oğlum. Sabahtan beri dört tane kız benim evime girdi çıktı. Hocam herkes benim peşimde ya.
Ana fakir kız. Bir tane fakir kız var.
Muhammed.
on yedi. Oğlum bu evde iki.
Oğlum ev ev dur. Kilidi açtım.
Hemen gel kapat.
Hoba kilitlerim ben böyle.
Oğlum bu bu evde bir tane ha. Oğlum açsana şuraya ha. Açtım.
Ben açtım.
Ben de girdim.
Kapıyı açar mısın?
Aa, aldım.
Aa.
Ananı kapıda kız var.
Aldım bırak.
Dur Muhammed Ali ben de şimdi gelip sana vereceğim.
Banla kızı, banla banla.
Oğlum şey açsana aşağı. O oğlum bu hangi evdi?
Ha?
Bu hangi evdi ben unuttum.
Bırak bırak, bu seni soymaya çalışıyor. Gel çabuk banla çocuk kızı.
Soymaya çalışıyorum. Oğlum bu hangi evdi? Bu Robux'lu değil miydi lan?
Yok. Banladım. Muhammed gel bak sana vereyim.
Oğlum ben ben de ben de şu evden
Muhammed.
Ver.
alacağım.
Al.
Vermedin ki.
O ev o, o ev
Oğlum al de al.
Çokmuyor ki çıkmıyor.
Oğlum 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 o oğlum o özel özel.
Bekle. Dur. Ver dedim.
Onu veremiyorsunuz.
Aldı.
Ben de o senden alayım, bekle kapıyı aç.
Aga hadi sen ki liseye koşun. Şu hemen şuradaki lise koşun.
Bir dakika.
Hop.
Miraç hemen merdiveni koy.
Hemen koyuyorum.
Oğlum ben buradan yürüyerek zıplayarak geçiyorum.
Ben zıplayarak geçme var. Tabi.
Arkadaşlar ben geldim.
Kanka buraya koyacağım. Heh.
Tamam geçtim.
Koydum gelin.
Ya Miraç sen niye iki kere tıklıyorsun?
Bekle biz çıkalım biraz sonra sen çık. Allah belanı vermesin.
Ha ben çıktım. A aga aga siz siz telaş etmeyin. Benim göstermem lazım. Sizin gö Aa, hayır be düştüm.
Hayır oğlum.
Tekrar geliyorum.
Hayır bek bekle bırak ben sana vereyim mi?
Yok oğlum bende var.
Verdim.
Hayır oğlum alınmıyor.
Hoppala al. Çıktım bir üstte. Oley en üstteyim.
Elleş. Oğlum tıklıyor ama olmuyor.
Oğlum sen oraya nasıl çıktın?
Bir, bir bakla. Evet arkadaşlar ben bir bak daha buldum. Yuppi. Roblox Brookhaven. Night night night.
Oğlum oraya dedem bile çıkar lan.
Oğlum. Oğlum buraya girilmiyor ki.
Roblox Brookhaven. Night night night. Night night.
Oğlum olmuyor.
Robux da atıyorum yukarıda.
O, oğlum şey
Robux Robux.
Nah dağıtıyorsun.
oğlum oğlum şeye bakın, Heron Papi'ye. Heron Papi ne alıyordu? Heron Papi'nin videosunu izlememiz lazım. Sonra gösterelim.
Hayır abi. Hayır abi Han kanal. Arkadaşlar bu arada Han kanalı da arkadaşlar lütfen Han kanalına da abone olun. Çok seviyoruz o kanalı.
Arkadaşlar bir de Harika Panda. Harika Panda'yı da ben çok seviyorum.
Arkadaşlar bir de şey, evet bu arada o kanalını da çok seviyoruz.
Bir de Boralo.
My Ay.
Bir de Baba Oyunda arkadaşlar. Baba Oyunda olmazsa olmaz.
Babi oyunda her şey yolunda.
Akar yakıtla.
Adam kafasına akaryakıta yakıta koydu.
Abi.
Oğlum bu buna koyulmuyor ya. Bir tane adam bu ne ya bu ne bu ne ya diye bağırıyor.
Gel, gelsene.
Oğlum ben oraya geleyim.
On, onları sen mi, sen beni kontrol ediyorsun.
Mant alma beni. Oğlum olmuyor. Arkadaşlar bu bug e, zor oldu G G.
Hayır oğlum zor falan olmadı.
Oğlum biz yanlış yaptık bir şey kesin.
Board, board. Bırak lütfen gel bekle. Kalkma.
Aa, bakmayın.
Kalkma.